Merhaba çocuklar, evde deney saatine hoş geldiniz. Bugünkü deneyimizin adı Mumda Dans. Malzemelerimiz iki adet küçük mum, bir adet tahta bir çubuk, bir parça kalın kağıt, renkli kağıt, bir adet kalem, bir makas, kibrit ya da çakmak. Hemen deneyimizin yapılışına geçiyorum. Öncelikli olarak elinizdeki A dört kağıdından biraz daha kalın olan kağıda kalem yardımıyla bir spiral çiziyorsunuz. Şöyle içeriye doğru daralan bir spiral çiziyorsunuz. Olabildiğince düzgün çizmeye çalışın. Ben sizin için daha önceden çizmiştim aslında. Daha sonra makas yardımıyla bu spirali çizgilerden keserek çıkartıyorsunuz. Ben şöyle bir spiral elde ettim sizin için, daha önce kestim. Kestiğinizde elde ettiğiniz parça buna benzeyen bir model oluşturuyor. Ardından kağıtlarımızı kenarıya alalım. Bir mumu ortaya yerleştiriyoruz. Elimizdeki çubuğu mumun üzerine batırıyorum. Burada amacım çubuğu dik tutmak. Siz bu çubuğu farklı bir yere de sabitleyebilirsiniz. Mumun üzerine çubuğu sabitledikten sonra elimdeki spiral şeklinde kesilmiş olan kartonun tam uç kısmından tutturuyorum. Eğer durması güç oluyorsa uç kısmı birazcık bükebilirsiniz. Bu sayede spiral çubuğun üzerinde daha iyi duracaktır. Evet, şöyle durmasını sağlayalım önce. İlk işimiz bu. Henüz ben de başaramadım. Benimle birlikte siz de aslında uğraşabilirsiniz. Evet, şu an spiral üzerinde rahatça dönebilen şekilde duruyor. Bakın deneyelim hemen, dönebiliyor mu? Evet. O zaman doğru olmuş demektir. Ardından ikinci mumu diğer mumun yan tarafına, yani kartonun alt kısmına gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Bir büyüğümüzden yardım alarak mumu yakıyoruz. Şöyle görebileceğiniz şekilde Dikkat edin lütfen ateş kullanırken ve yaşananları izliyoruz. Evet, bakın ben herhangi bir üfleme ya da rüzgar oluşturmuyorum. Buna rağmen çubuğun üzerine yerleştirdiğim kartondan spiral kendi kendine dönüyor. Bu mum bitmediği sürece sürekli olarak devam eder. Eğer siz çevrede bir rüzgar oluşturmazsanız, yani bu olaya müdahale etmezseniz de hiç değişmeden sabit bir hızla hareketine devam edecektir karton. Peki açıklama yapalım. Burada ne meydana geliyor? Çocuklar, biz kartonun alt kısmında mum yaktığımızda mum havayı ısıtıyor. Isınan havanın yoğunluğu azalır. Yoğunluğu azaldığı için ısınan hava yükselir, soğuk olan hava ise aşağıya iner. Yani bu ortamda aslında sürekli olarak sıcak ve soğuk havanın yer değiştirmesi söz konusu. İşte ısınan, yoğunluğu azalan sıcak hava yükselirken bu kartonun hareket etmesine sebep oluyor. Kartonun şekli de bu ısınan havanın yükselmesinden etkilenerek daha kolay hareket etmesini sağlıyor. Bu yüzden e, rüzgar böyle yüksek derecede rüzgar oluştuğunda bazı yerlerde hortum tarzında e, hava durumları, hava olayları yaşanabiliyor. Onların oluşması sırasında da oluşan şekle dikkat ederseniz eğer buna benzer bir şekil var. Yani yukarıda dar, aşağıya doğru daha genişleyen bir e, spiral oluşturuyor. Aslında o da e, rüzgarın dönme yönünden kaynaklı oluyor. Yani ısınan havayla soğuk olan havanın yer değiştirmesi sırasında oluşturmuş olduğu o girdap, girdap şeklinden oluşuyor. Burada da spiral buna yardım ediyor aslında. Umarım deneyimizi beğenmişsinizdir. Bir sonraki deneyde görüşmek üzere.